Ol Michel Yut. BlockTube nokta T V'de piyasaların nabzını tutmaya devam ediyoruz. Kripto tarafında hareketli bir başlık var. Özellikle Asya merkezli borsaları takip edenler için. Bitcoin sistemine göre Güney Kore'nin en büyük kripto para borsalarından Upbit, bir altcoin'i spot işlem platformunda listelediğini duyurdu. Listeleme haberiyle birlikte ilgili projede kısa sürede işlem hacmi artışı ve fiyat tarafında dalgalanma dikkat çekti. Upbit gibi yüksek likiditeli borsalarda yapılan spot listelemeler özellikle Asya pazarında görünürlük açısından önemli kabul ediliyor. Burada küçük bir parantez açalım. Bir borsada listelenmek, projenin uzun vadede mutlaka başarılı olacağı anlamına gelmiyor. Ama erişim, hacim ve yatırımcı ilgisi açısından oyunun kuralları kısa vadede değişebiliyor. O yüzden bu tarz haberlerde ilk refleksle değil, bir adım geri çekilip proje ne yapıyor, yol haritası ne diyor, onu okumak önemli. Benim sana sorum şu. Sence bir altcoin için asıl değer yaratan şey borsa listelemesi mi, yoksa arkasındaki gerçek kullanım alanı mı? Düşünceni paylaşmak istersen WhatsApp'tan da beş yüz elli dört yüz yetmiş dört yetmiş beş doksan altı. BlockTube nokta T V'deyiz. yirmi dört saat yaşayan kripto, ekonomi ve müzik evreninde şimdi tempoyu biraz yükseltiyoruz. Hazırsan sıradaki parçada ritmi yakalayalım.
One name.